İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Xiaomi Mi on iki T Pro cihazlarında hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde, servis öncesi, servis sonrası ve servis aşamasında uygulanan bir işlemdir. Özel bir işlem değildir. Birçok kullanıcı tarafından uygulanabilir. Fakat işleme başlamadan önce bazı detayları uygulamanız gerekiyor. Öncelikle verilerinizi yedeklemeniz gerekiyor. Çünkü hard reset esnasında kişisel verileriniz silinecektir. Onun dışında kişilerinizi de yedeklemenizi öneririz Google Gmail hesabınıza. Verilerinizi de aynı zamanda OneDrive, Google Drive, Hard Disk, S S D, Flash bellek gibi kaynaklara yedekleyebilirsiniz. Üçüncü olarak da pil değerinizin yüksek olması ve pil sağlığınızın da iyi olması gerekiyor. Donanımsal bir arızaya sahip bir cihazın hard reset işlemi yapılamaz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İşleme başlamadan önce cihazınızın bir bilgisayar veya şarj cihazına bağlı olmasına özen gösterin. Bu sıfırlamanın sağlıklı olabilmesi için gereklidir. Aynı zamanda güç düğmesine basılı tutarak Power Off butonuna tıkladıktan sonra cihazınızın kapanmasını bekleyin. Kapandığından emin olduğunuz cihazın ses açma tuşu ile güç butonuna basılı tutarak hard reset ekranına yönlendirilmesini bekleyin. Burada açılan hard reset kurtarma ekranında Wipe Data seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Wipe Data seçeneğini seçtikten sonra Wipe All Data seçeneğini seçmeniz gerekiyor ve Confirm demeniz gerekiyor. Bu noktada cihazınızın sıfırlama işlemi başlayacak. Sabırla beklemeniz gerekiyor. Eğer cihazınızda herhangi bir arıza yoksa, bir problem yoksa beklemenizin sonunda sıfırlama işlemi gerçekleşecektir. Sıfırlama işlemi aynı zamanda cihazınızın bir arızası varsa buna göre, depolama alanı miktarına göre ve buna benzer sebeplere göre değişkenlik gösterir. Cihazınız ana menüye döndüğü zaman Back to Main Menu demeniz gerekiyor. Bu seçeneği seçtikten sonra Reboot demeniz gerekiyor ve Reboot to System demeniz gerekiyor. Bunların ardından cihazınız açılacak ve kurulumlarına devam edebileceksiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz. yüz on sekiz elli sekiz numaralı hattımız üzerinden aynı zamanda sosyal medya, dijital pazarlama ve buna benzer konularda da hizmet vermekteyiz. Arayışınızın ardından teknik personelimiz sizleri yönlendirerek ya da var olan cihazlarınıza uzaktan bağlantı kurarak işlemlerinizi yedi gün yirmi dört saat gerçekleştirmektedir.